Ben geldim.
Canım hoş geldin.
Ya Fatih şaşırdın herhalde. Sacit nerede ya?
Ay hasta bugün o. Gelemedi. Ben ilgileneceğim.
Aa.
Nasıl ya?
Ay geçmiş olsun. Ay hiç merak etme. Gözün kapalı teslim edebilirsin kendini Fatih'e.
Ozancığım ben de sana güzel bir model yaparım. Hiç merak etme.
Değil mi? Sevgilimi baştan yarat kız.
<laughs> Yaratır.
Tamam çok. Tamam ben sonra gelsem doğru arkadaşlar.
Yaratır.
Yok gerek yok.
Dur, dur, dur. Bak, bak, bak. Ozancığım sana olayı teknik olarak anlatayım. Ama yok.
Bir değişiklik yapman lazım, değil mi?
Yok ya, yok ya. Değişiklik yapmak lazım bu çocuğa. Artık zamanı gelmiş Ozan.
Oh be. Evet diyorum diyorum anlatamıyorum.
Vallahi bak.
Yok arkadaşlar teşekkür.
Gelmiş geçiyor. Bunun değişmesi lazım.
Yok ben... Abicim ben saçımın bu halinden memnunum. Kısa saç seviyorum ben ya. Kısa seviyorum. Ne var bunda? Ne demişler? Kısa kes Urfa havası olsun. <laughs>
Ne komik. Ozancığım bak bir şey anlatacağım sana. Şimdi bak. Konsantre ol. Yüzüne bak. Ne görüyorsun?
Hı. Kendime.
Fazla dolgun.
Evet.
Dolgun bir yüz. Bak, bak.
Ebleh sanki.
Ne?
İncelirse, onu sen söyledin Zeynep'ciğim. Bir dakika. Bak şimdi bu yüz incelirse, görüyor musun bak? Bak, buraya hacim verdik mi böyle?
Ha.
Oh!
Bak ne kadar zarif, ne kadar ince, ne kadar yakışıklı olacaksın.
Öyle düşün.
Tamam abi çok anladım da arkadaşım ben seviyorum böyle saçımın modelini.
İnan bana.
Lütfen değiştirmeyelim ya. Allah Allah.
Çok güzel olacak dede gibi.
Ay açıklıklara bak, aman Allah'ım. Ay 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 ay, buralara çözüm bulmamız lazım bizim Zeynep.
Ya abartma Fatih.
Ben sana bir şey vereyim. Vallahi bak Ozancığım, ben o vereceğim maddeyi kullan bu saçlara.
Ver onu.
Şuraları bir dolduralım.
Güzel durmuyor çünkü onlar.
Bir dolduralım onlar.
Ya bir saçıma dokunup durma ne alaka? Onlar benim yaşımın olgunluğunu gösteren ufak tefek.
Ay Ozi yapma.
Ne?
Ne alakası var?
Ya ne alakası var?
Doğru söylüyor adam.
Olgunluk ruhta olmalı Ozancığım.
Hiç doğru. Ya bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şu konuşmadan anladığım kadarıyla Fatih'ciğim sen benim saç modelimi beğenmiyorsun değil mi?
Dost acı söyler, vallahi beğenmiyorum. Yani şu halinle dünyada bir sen bir ben kalsak dönüp bakmam şekerim. O haldesin yani. Acınacak durumdasın.
Tamam. Eğer sen benim saçımın modelini beğenmiyorsan benim saçımın modeli doğru demektir. O yüzden ben nasıl istiyorsam öyle yap Fatih lütfen. Hatta sen yapma, Sacit geldiği zaman ben ona yaptırırım.
Zeynep kırıldım ben.
Hadi.
Hayır, kırılacak bir şey yok.
Hadi, hadi.
Kırıldım.